Çukur dizisinde timsah karakteriyle hafızalarımıza kazınan oyuncu Ahmet Melih Yılmaz, geçtiğimiz yıllarda cinsiyet geçiş ameliyatı olmuş ve adını Meli Bendeli olarak değiştirmişti. Yeni tarzı ve görünümüyle dikkatleri üzerine çeken Bendeli, sektörden uzaklaşmış olsa da açıklamalarıyla gündem olmaya devam ediyor. Bendeli, yaptığı son açıklamalarda cinsiyet geçiş sürecinin hayatını ne kadar zorlaştırdığını dile getirdi. Ünlü isim, "Keşke kadın olmak istediğim için mesleğim elimden alınmasaydı" diyerek sektördeki zorluklara dikkat çekti. Ayrıca yaşadığı bu zorluklar yüzünden seks işçiliği yapmak zorunda kaldığını ve bu durumun annesiyle arasındaki ilişkiyi etkilediğini söyledi. "Keşke her şey bu kadar zor olmasaydı" diyerek duygusal bir açıklama yapan Meli Bendeli, cinsiyet geçişinin getirdiği zorluklar ve toplumun tepkileriyle mücadele etmeye devam ediyor. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.